Kızlar bakın bugün size kırmızı amaranttan biraz tanıtayım. Şimdi görüyor musunuz bunu? Bakın bunun hem şu tohum kısımları var ya, bu kısım yeniyor. Ee, ekmek olarak e, tüketiliyormuş. Yani ekmek olarak kullanılabiliyor. İşte kek, poğaça, o tarz şeyleri kullanıyorlar. Ve yaprakları da yine hem pişirilerek hem de haşlanıp yeniyor. Ee, bizim şu şeye benziyor. Yani hoşkırana benziyor. Aslında e, şu, hem bu tarzı hem de şu yeşil olanı ya aynı. Bakın tohum yapısı da aynı. Bu püskül daha uzayacak. Aynı onunki gibi oluyor. Ee, hem de yaprak kısmı. Şimdi biz buna hoşkıran diyoruz ama e, hem bu yeşil olanı hem de bu kırmızı olanı yani uzak doğu memleketlerinde böyle ekiliyor ve tüketiliyor. Yani şunu, bu kırmızı olanını ben çok e, hani istiyordum. E, birkaç yıldır, yani valla üç yıl olmuştur ya. Hani hatta takipçilerimden de aldım, onlar da bilirler. Hani onlar ekmişlerdi mesela, bahçesinden, bahçesinde gördüğüm zaman istiyordum hani bana satar mısınız diye. Onlardan alıp da ekmişliğim de vardır ama olmamıştı. Bu yıl çok şükür oldu. Yani işte bitkiyi tanımak biraz uzun sürüyor yani. Onunla alakalı bir şey, hani nasıl bir toprak seviyor, nasıl bir yer seviyor. Ya bu çiftçilik biraz şey işi, yani deneyim işi. E, bu yıl oldu böyle. İnşallah tohumlarını böyle alıp çoğaltacağım. Bu arada tırnaklarımla ilgili çok söylüyorsunuz da gerçekten şey değil yani <laughs> uzun tırnaklı değilim. E, mümkün olduğu kadar derin hani şey yapıyorum, o da elimi çok acıtıyor ama yani sürekli bahçede olduğunuzda böyle şey oluyor, siyah oluyor. Yani o sadece ya bitkinin rengidir e, ya da şeydir yani, şey değil yani. <laughs> Laf etmeyin yani.